Bir süre önce evlat edindiği bebeği Ayşe Nazlı ile kameralara gülümsemişti Nilüfer.
Duruyor başucunda
Ünlü sanatçı bugün Şişli Adliyesi'ndeydi. Çünkü Ayşe Nazlı'yı nüfusuna geçirmesi için son bir işlem kalmıştı.
E bebeğim, e,
Nilüfer adliye önünde uzun uzun Ayşe Nazlı'yı anlattı.
O benim küçük meleğim.
Peki hiç mesela hiç geç kaldım diye düşünüyor musunuz?
Çok tatlı.
Yani keşke daha önce olsaydı.
Hayır asla. Hayır asla.
Duruşma kısa sürdü. Ayşe Nazlı artık resmen Nilüfer'in kızıydı.
İki yanına dalmış.
Çıkışta Nilüfer'i sorular karşıladı.
Baba adına yazılacak.
Onlar şu anda konuşmayalım, daha sonra bakarız. <laughs>
Ya kendi babanızın ismi mi yazılacak?
Öyle düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Çünkü medeni kanunumuza göre böyle bir zorunluluk varmış. Ben de herhalde babamın adını koyup vereceğim.
Nilüfer soruları cevapladıktan sonra yüzüne yansıyan mutluluğuyla kısa bir de açıklama yaptı ve adliyeden ayrıldı.
Ben Ayşe Nazlı'yı doğurmadım ama onu doğurmuş kadar kendime yakın hissediyorum.
Sana sevdiğin ve
<laughs>